Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunda daha tekrardan sizlerle beraberiz. Bugünkü oyunumuzda arkadaşlar ben doktor oldum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda hastamı iyileştirmeye çalışan bildiğiniz Hello Neighbor'dan Wilson'a benziyor. Baksanıza arkadaşlar, bıyıkları falan aynı Wilson gibi. Bunu şimdi ameliyat edip kurtarmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da benim son olarak da aşağıda abone olma var. Abone olup sonrakilerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi ben bir doktor olarak bunu iyileştirmem lazım. Şimdi bir daha şurada bir tane dur bakayım, burada tek tek gösteriyor. Önce bir tane bacak diyor. Evet. Şırınga çok güzel. Ben bunları nasıl alacağım şimdi? Bana bir tane şırınga mırınga verseydiniz ya. Canım iyi misin? Kendine gel. Bana bak dur. Evet şöyle bağırsaklara bakayım. Elim içine daldırmak istemiyorum ama anam anam. Ama şuradan bir yerden bir dakika. Blood da ver. 5600 mililitre geçmemesi lazım. Önce elimizi yıkasak mı acaba? Dur bakayım. Elimi yıkayabiliyor muyum? Dur. Ne diyor? Bir dakika. Diyordu şu an. Bir dakika. Şurada yazıyor bir şey. Sol ayağında sıkıntı varmış bunun. Bir dakika. Sol ayağında sıkıntı var. Şu ayağına bir bakayım ben senin bir. Ayağına bir göz atayım. Bir dakika. Atmam lazım. Bir dakika dur. Mouse'un şeyi yetmiyor. Ha gayret. Bakayım sağlam mısın he? Vallahi sağlamsın. Bakayım. Oo taş. Ah! Ah, adamın bacağı elimde kaldı lan. Adamın bacağı elimde kaldı. Böyle bir şey olamaz. Al bacak, tamam. Sana yeni bacak takacağım ben şimdi. Adam kan kaybediyor. Yalnız kan kaybediyor arkadaşlar. Bunun için ne yapmam lazım? Aha. Dur dur dur. Şuradaki düğmeye basmam lazım. Evet. Lan oğlum bu düğme değil mi bunlar? Bakayım. Düğme gibi bir şey. Nasıl alacağım ben buradan bunları? Adamın bacağını kopardık. Adam ölecek şimdi. Kan kaybediyor. Bak bak, adam kan kaybediyor. Nasıl yapacağım ben bunu? Oha, Blood level kalmadı. Blood level kalmadı. Ha, Bob'muş ismi. Ready ready diyor ama şu düğme gibi bir şey sanki ya. Ha, öldü, öldü bu adam. Bu arada sakin ol bak, sakin ol. İlk defa ölüşü değil bu. Aa, başaramadık arkadaşlar. <laughs> Benden doktor olmaz. Benden doktor olmaz. Bak şimdi. Önce bacağı kopardıktan sonra bunları nasıl alacağım? Bunları bulmam lazım benim. Aa, bunları nasıl alacağız ya? Aa, dur bakayım. Şu bir düğme mi? Şuna bakmak istiyorum. Bir saniye. Tamam, bir saniye. Canım bir dakika. Ah, olmadı. Şunu ben bir tutsam. Masayı tutsam. Dur dur dur. Masayı bir tutup çekeyim. Masayı tutmak istiyorum ama. Lan masayı tutamıyor muyum? Heh. Çek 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 çek. Tamam. Tamam, çok güzel yere çektim şimdi. Bakayım. Önce şu düğme mi değil mi onu. He, bacağı alıp buraya atacağız. Tamam, anladım arkadaşlar. Bacağı alacağız, buraya atacağız. Daha sonra da bize şırınga falan verecek. Tamam, merak etme. Ver bacağı bana. Aa, bacağını alırım vallahi. Bacağını alırım. Çık lan benim şu oğlum masayı buraya koymakla kötü olduk. Dur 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 bir dakika, bacağı atmam lazım. Bacağı atmam lazım. Ay senin masa gibi.
Masa gibi var ya şimdi. Dur, restart yapabiliyor muyum? Ha dur, restart level diyelim. Dur. O masayı şey yapmıyorum arkadaşlar. Ulan en başa mı geldik? En başa mı geldik? Tamam, bu iş bende dostum, bu iş bende. Ben çok iyi ameliyatçıyım şu anda. Merak etme, geldim. Evet, gönder. Gönder gelsin. Tamam, gönder gelsin. Zaten burada yazıyor arkadaşlar bak, 1 numara önce bacağı atıyoruz. 2 numarada şırınga veriyor. 3 numarada yok. 3 numara yok. Tamam. Gönder. Gönder abi. Ben şu kolu elimi uzatayım. Ver bakayım. Dur. Ver bacağı. Aa, bacağını alırım. Bacağını alırım. Attım bunu. Tamam, ver şimdi onu. Tamam. Bunu nasıl yapacağız? Dur bakayım. İşte bu be. Aha yeni bacak geldi. Adama yeni bacak geldi <laughs> arkadaşlar. Lan dur, bacağı almam lazım. Ver bacağı bakayım. Evet. Şimdi sana yeni bir bacak takıyorum ha, Wilson'cığım. Wilson diyeceğim hemen. Mükemmel doktorum. Mükemmel doktorum ya. Gerçekten harikayım arkadaşlar şu anda. Haha. Let's continue. Devam edelim. Devam edelim. Yoldan devam ediyoruz şimdi. Bakalım. Yeni ameliyat için. Evet. Yeni ameliyat için gönder abi. Gönder abi. Nerede sıkıntı var? Dur bakayım. 1 numara neresi buraların? Aa, içeride de bir şey. Aa, burası açılmıyor mu? Yok, burası açılmıyor. Aa, kol geldi bir tane. Sol kolunda sıkıntı varmış. Ver bakayım sen bana kolunu. Ha! Aa. Olmadı. Bu kolu beğenmedi. Dur, yanlış kolumu kopardım. Yo. Şurada bir tane buzlukta duran kollar var zaten. Ver şu kollardan bir tane. Şimdi bir dakika. Ne yapmam lazım? Bob is sick diyor. Sol kolu sıkıntılı. Sol kolu sıkıntılıysa. Ha, kırmızı şırıngadan vur diyor. Tamam. Şırınga vuralım bir tane. Boşalt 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 boşalt. Tamam. Tamam, vurdum. Ver şimdi kolu bana. Ver bakayım. Aa, kolu koparmayacağız arkadaşlar. Tamam, bu sefer kol koparması yok. Kol koparması yok. Ver abi. Dur bakayım. Şimdi senin koluna yapıyorum bu iğneyi. Ya bir şırıngayı sokamadım. Heh. Oh. Oh, çok iyi, çok iyi. Tamam, şırıngayı yaptık. Şırıngayı yaptıktan sonra ne oldu şimdi burada? Göstergelerimizde bir sıkıntı yok. Kolu keseceğiz arkadaşlar. Tamam. Kolu testereyle keseceğim. Tamam, ver bir tane bakayım. Ben bu testereyle nasıl çevireceğim? Dur bakayım. Elimi çevirmem. Tamam. Geldim. Kolu nereden kesmem lazım? Bakayım. Kolunu şuradan bir yerden keselim. Dur. Aha, tam şuradan.
Dur ileri geri ileri geri yapmam lazım. Bunu nasıl yapacağız? Dur bir dakika, bunu öğrenmem lazım. Hakaret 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 hakaret. Dur dur, yenisini aldım şimdi, yenisini aldım. Merak etme, bu kol bende, bu kol bende adamım. Evet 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 evet. Bu niye kesilmiyor ya? Bu ne, nasıl kol var sende ya? Ben anlamadım ki. Arkadaşlar bu nasıl bir kol var? Tamam canım, bir dakika dur, halledeceğiz. Halledeceğiz ya. Sakin ol. Sakin ol. Şu kol elimi bir döndürmek istiyorum. Tamam dur şimdi. Çık bakayım. Zaten hafiften bir kesik var. Hafiften bir kesik var. Ha tamam anladım. Bir dur dur dur, çok güzel. Yapıştır. Hop. Tamam. Yapıştır. Hop. İleri. Olmuyor mu ya? Ben bu dur bir dakika. Anam kolu çok fışkırıyor şu anda. Kol çok. Dur bakayım. Bunu ileri geri ileri geri nasıl yapacağız arkadaşlar? Evet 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 evet. Herhalde kesil artık lan. Nasıl kolun var senin? Nasıl kolun var ya? Evet evet evet. Bence işe yarıyor şu an. Dur bakayım. Ha, şimdi çaktım davayı arkadaşlar. Merak etmeyin, bu işi bu sefer hallettim. Bu sefer hallettim. Dur. Shift'le, shift'leymiş. Tamam, shift'le. Ah, adamın kafasına geldi. Adamın kafasına geldi. Merak etme canım. Yavaşla yavaş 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 kesiyorum. Kesemiyorum. Evet evet. Yeter artık ya, yeter. Ne kolum var. Parçalan artık. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Heh. Oh be. Aldım. Aldım, kolu aldım. Hastalığını kolu aldım. Doktor bey. Şu an kan kaybediyor. Kan kaybediyor. Dur. Şu şırıngadan yapmam lazım. Dur dur dur. Yapsana iğneyi. Yapsana iğneyi. Heh tamam, yapıyoruz yapıyoruz yapıyoruz. Şu an tamam. Durdurduk arkadaşlar. Şimdi buna yeni bir tane kol takacağız galiba. Şurada bir sürü kollar var. Ver bakayım abi. Ver bakayım. Gerçekten çok iyi bir doktorum şu anda. Al sana yeni bir kol. Ah, mükemmel doktorum. Gerçekten mükemmel doktorum ya. Ha ha ha. İşte bu. Let's proceed. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Gidiyor muyum? Ben gidiyorum. Çok yoruldum. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Burada bir şey mi var? Yok. Bir dakika. Let's proceed dedi. Ya ben bitirdim. Aa, burada dönen bir şeyler var. Bakayım burada almam gereken neler var? Bir şeyler yok. Tamam. Geri mi gidiyorum? Vallahi giderim bak. Tamam. Şimdi oha, akciğerlerinde sorun var. Şimdi. Ver abi. Önce çevir. Önce bunları kır. Kır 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 kır.
Tamam. Akciğerleri, göğüs kafesini falan iyice kırmamız lazım. Şunu da kır. Çat çut çat çut. Wilson, kurtaracağım seni, merak etme. Tamam. Evet. Bunu hallettik. Şöyle elimi çevireyim biraz. Ver bakayım sen şunu bana. Tamam, at bunu. Şimdi ne yapmamız lazım? Bıçakla, şunla, neşterle bir dakika. Elimi ben şöyle çevireyim bir. Heh. New mouse mı? Bir şey olmaz hocam, ben bunu yaparım ya. Bunu alamıyor muyum tekrar? Bunu ver bakayım bana. Başka yok mu? He, var, bir tane var. Aldım. Aldım. Gel bakayım. Bir daha. Evet. Evet. Aha. Bir tanesini aldım. Bir tanesini aldım. Şu an kan kaybediyor. Kan kaybediyor. Dur. Dur dur dur. Şuradan şırınga ver bana. Şırınga ver bana. Uzat ele, uzat ele, uzat ele. Tamam. Evet, dur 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 dur. Şunu yapmam lazım. Şunu yapmam lazım. Kan kaybediyor. Kan kaybediyor. Dur, bir iğneyi tutturamadım. Aa, yapıyorum şu anda iğnemizi. Yap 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 yap. Tamam. Güzel. Kanama durdu mu? Kanamayı durdurduk. Kanamayı durdurduk. Sol tarafını hallettik. Şimdi yeni bir tane bana şurada var mı? Heh, yeni şey böbrek, akciğerler burada. Ver bakayım. Tak abi. Tak yerine. Tamam, oldu mu? Bence oldu ya. <laughs> Oğlum oyun çok güzel yalnız. Dur ya, o zaman bana diğerlerini de şey yapmam lazım. Bir dakika. O şey nerede? He, ver şundan bir tane. Aldım. Aldım, bir dakika. Şunu da bir kesmem gerekiyor mu hocam? Allah, yenisini kestik ya. Allah, yenisini kestik. Bırak bunu. Ver şunu. Bir dakika, alamadım alamadım. Oğlum içeride kaldı, içeride kaldı. Adam mahvettik. Adam ölüyor galiba. Ha, adamın bağırsaklarını aldım. Adamın bağırsak... Dur, ben bu adamı mahvedeceğim. Kafasını kopartabiliyor muyum ben bu adamın? Kafasını Aa. Oğlum adamı mahvettim. Adamı mahvettim. Kolunu da al. Tamam. Wilson, artık sen yaşamıyorsun kardeşim. Allah kolaylık versin sana. Aa, evet. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Daha çok devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ekranda çıkan birlikte bir sonraki çok güzel. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.